Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün KARSN hissesini inceleyeceğiz. Hisse buralarda tutunmaya çalışıyor ama tutunamamış gibi. Aşağı doğru kırılımlar gerçekleşmiş ve böyle bir kısa vadeli bir kanalın içerisinde gidiyor, düşüyor, geliyor gibi ama biraz canlı değil. Yani bu da tutunamayacak gibi bir duruşu var. Yani aşağı kırılım gelmiş. EMA'dan destek almış geri ama çıkabilir mi bilmiyorum. Ama eğer çıkarsa yukarılara doğru hedefi var. Gider buralara 12 küsuratlara. Daha zirvesinden uzakta potansiyeli var. Ama dikkat edilmesi lazım. Takip edilmesi lazım. Durumu bana göre iyi değil. Alınır mı? Hayır. Beklemek lazım. Buralardan alınmaz. Satılır mı deseniz o size kalmış. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.